Senegal haritadan yine tespit ettiğimiz ülkelerden bir tanesi. Şimdi herhangi bir ülkeye gitmeden önce, orada yardım etmeden önce o ülke hakkında araştırmalar yaparız ve o ülkeyi araştırdıktan sonra da yapılacak işleri kendi aramızda istişare yaparız. Ve Senegal gündemimizde hiç değildi. İş arkadaşı böyle Senegalli bir tanesi bizi zorladı. Bizi de takip ediyormuş ya, Afrika'nın her tarafındasınız ama Senegal de Afrika'ya ait, oraya hiç gelmiyorsunuz diye. Ve birkaç sene zorladıktan sonra tamam dedik. Tamam dediğimiz anda da fazla araştırmadan Senegal'de kendimizi bulduk. Tabii yol haritası çizmek için o zamanı nasıl değerlendirelim, nereden başlayalım derken arkadaşlar dedi ki Gore diye bir ada var, oradan başlayalım. Tabii ki ben masum, hiçbir şeyden haberi yok. Bir adaya baktık, kölelerin hazırlandığı yer falan. Şimdi oraya gittikten sonra fark ettik ki Gore Adası 1492 yılın yine Gırnata'nın düşmesiyle birlikte Portekizlerin, yine İspanyolların o tarafları yavaş yavaş ele geçirme zamanlarına dayanıyor ve sırasıyla Hollanda'nın, İngiltere'nin, en sonunda Fransa'nın elinde bulunan bir ülke ve o ülkenin o adası ise enteresan bir tarihi var. Köle pazarı. Buraya o Senegal bölgesi, geniş bölge ve iç tarafından, yani sonuçta Afrika kıtasından toplanılan insanlar köle pazarında satılabilecek, yani güçlü, kuvvetli bu gençler oraya getiriliyor. Ve orada enteresan olan bir bölüm, yani özellik, ayakları zincirleniyor ve orada belki de önceden abdestli, namazlı, takvalı olan o gençler ilk önce insanlıktan soyutlanıyorlar. Tamamen köle moduna getirildikten sonra hatta o modu yıkmak isteyen, köleleşmek istemeyenler özel zindanları var. O zindanlarda belli bir işkencelere tabi tutuluyor ve en sonunda normal istedikleri bir köle sıfatı taşıyana kadar uğraşıyorlar. Ve bunları uğraşmayan milyonlarca köle olmayan, köleliğe karşı olan insanın da mezarı oluyor o ada. Ve yüz milyonlarca köle hazırlandıktan sonra meçhule açılan bir kapı var. Zaten özel, sırf kölelerin satıldığı yer. Öyle bir kapı, o kapı tek girişli olarak tarif ediliyor. Karşı tarafta artık köleleri pazarlayan vapurlar geliyor. Köleler patates çuvalı gibi gemilere istif ediliyor ve o şekilde pazarlanıyor. Ve o köleler o kapıdan çıkarken, yani meçhule açılan kapı diye o şekilde ifade ediyor. Dünyanın hangi kıtasına, hangi devletine, nereye satılacaklarını hiç kimse bilmiyor.
Gore Adası'nda dünyada numunesi bulunmayan bir kapının ortasındayım. Bu kapı meçhule açılan ve geri dönüşü olmayan tek kapı. Köleler hazırlanıyor bu adada. Milyonlarca, 10 milyonlarca hazırlanan köleler buradan çıkarılıyor, meçhule doğru götürülüyor. Ve burası aynı zamanda Afrika'nın bu kısmının tamamı, yani ortalarından getirilen, kenarlarından getirilen bütün kölelerin çıktığı tek kapı.
Ve bir daha oradan geri dönme hayali dahi yok. Annesini, babasını, çevresini, emmisini, dayısını, kabilesini hiçbir şey bilmiyor. Ve zaman içerisinde o köleler nereden geldiklerini, kimler getirdiklerini bilmiyorlar. Haiti diye bir ülke var. Amerika kıtasında bir ülke. Bir resimlere baktım, hepsi zenci. Sonradan anlaşıldı ki işte o kapıdan çıkanlar ilk önce Amerika'da veyahut da Avrupa'da o makinalaşma döneminden önce çalıştırılıyor. İşe yaramayacak hale gelince artık başka başka yerlere sıkıştırılarak Amerika'da dahi Haiti gibi ülkeler oluşmaya başlıyor. Hatta bana sorulduğunda beyaz insan mı çok, siyah insan mı? Ben dedim siyah insan sadece Afrika'da var. Afrika'nın nüfusu da belli. Dolayısıyla ama dediler Amerika'da da var, şurada da var, burada da var. Ben öyle ifade ediyorum. İşte o kapıdan çıkanlar. Korkunç bir olay ama ve lakin bu insanlar Fransızlar diyelim içeri kadar girip insanları toplamamışlar. Hainler diyelim. O kabilelerin başkanları veyahut da onun içerisindeki insanlar kendi insanlarını getirip diyelim ki bir at karşılığı 10-15 tane köle yapılacak insan satmışlar. Öyle bir korkunç olay. Tabii ki bunun en son ticaretini yapan Fransızlar zaten bizi en çok düşündüren sadece köle değil, o insanları, yani Senegal'deki o insanları kendilerine yaklaştırdıkları insanları askere alıyorlar. O askerlerle birlikte daha içeri diyelim Mali'yi, daha iç taraftaki boyuttaki Afrika ülkelerini ele geçiriyorlar. Ve bu askerleri ikinci devrede kendileri başka kıtalarda savaştırmak için orduya alıyorlar. Ve bu ordu Çanakkale'de Müslümanlara karşı savaştı. Bu ordu Libya'da Müslümanlara karşı savaştı. Bu ordu Mısır'da Müslümanlara karşı savaştı. Belki de Fransa'nın Maraş istilasında yine Senegalliler vardı. Yani dolayısıyla bu insanları bu şekilde hem bir tarafta köleleştiriyor, hem bir tarafta kıtalar ötesi savaştırıyor, hem de bu insanlar bizim adımıza çalıştı diye, diyelim ki öldü diye bir nevi, çünkü 2. Dünya Savaşı'nda 80 bin Müslüman kendi ordularında ölüyor Fransa'nın ordusunun içerisinde. Bunların adına Fransa'nın Paris şehrinde, yani baş şehrinde Vefa Camisi yapıyorlar. O kendi ordularında 80 bin Müslüman bizim için savaştı diye ve öldü diye. Bunun ötesinde Senegal'deki bütün o kendi ordularının içerisinde savaşan askerleri mükafatlandıracağız diye belli bir yere çağırıyorlar. O mükafatlandırma töreninde hiç kimse sağ olarak oradan çıkmıyor. Hepsi öldürülüyor.
Ve bunların zannı galibiyle bu insanlar silahlandı, silah gördü ve nizamlı bir şekilde artık savaşmayı öğrendi. Ve bizim yaptığımız bu çalışmaları öğrenirlerse, Müslümanlara karşı savaştırdığımızı öğrenirlerse veya da öğrendiler diye bunların yok olmasını sonuçlandırıyorlar. Tabii ki bununla bitmiyor. Bu insanların gelecek nesilleri bunu fark etmesin diye bütün okulları yasaklıyorlar. Sadece kendi okullarını açıyorlar. Bugün Senegal'de fen ilimleri denince sadece kendi okulları var. Ve burada yetiştirdikleri Senegallileri öyle yetiştiriyorlar ki Fransız hayranı yapıyorlar. Ve en medeni topluluk olarak kendilerini anlatıyorlar. Ve bugün hakikaten medenileşmiş o Senegalliler Fransız kültürüyle büyüyüp Fransa'yı medeni ve geri kalanları bir nevi kendi ifadeleriyle yobaz olarak tarif ediyorlar. Ve bunun ben diyelim ki Fransızlara karşı koyan Müslümanların bilhassa Tuba şehrinde merkezlerine gittim. O merkezde diyorlar ki biz Fransız okullarını, yani fen bilimleriyle alakalı sadece onların okulları var. Biz onları şehrimize getirmeyeceğiz diyorlar ve şehirlerine almıyorlar ve neticede bu buradaki Tuba şehrindeki o Fransız o şeyine yayılmacılığına karşı gelen o Tuba şehri bugün iletişimini ancak eşek arabalarıyla, at arabalarıyla yapıyorlar. Ve bunu da naklen yaşamış oldum.